Şimdi saç ektirmek kişinin kendi saç köklerinden ya da ense köklerinden olacaksa caizdir. Bir nevi yeni nesil bir tedavi yöntemidir bu. Tıpkı bedenin görünmeyen bir yerinden deri parçası alınıp yanmış kolun üzerine o deriyi monte etmek gibi bir tedavidir. Helaldir. Bu tedaviden elde edilen kazanç da, bu tedavi üzerine çalışmak da helaldir. Dolayısıyla saç ektirmenin haram olduğu yer başka birisinin saçını kendi, başka birisinin saç köklerini kendi başına monte ederlerse, ekerlerse işte haram olan kısım budur. Zira Muhammed Aleyhisselam buyurdu: İğreti saç takana da, taktırana da, bedene dövme yapana da, yaptırana da Allah lanet etsin. Bu hadis Buhari'de geçer, Müslim'de geçer, Nesai'de geçer. Sahih bir haberdir. Bu hadisten hüküm çıkaran alimler saça saç eklemek, peruk takmak gibidir ve caiz değildir demişlerdir. Dolayısıyla bunu ikiye ayırmak lazım. Kendi köklerinden olursa helaldir ve böyle bir iş yerinde de çalışılabilir. Ama peruk yapılıyorsa, sahte sanal saç ekleniyorsa bu haramdır. Böyle bir iş yerinde çalışmak caiz değildir.